Kanalıma hoş geldiniz çocuklar. Bugün sizler için çok güzel bir puzzle seçtim. Bugün Kayıp Balık Dory puzzle'ını oynayacağız. Kayıp Balık Dory'nin ve arkadaşlarının olduğu puzzle'ı tam 24 parçadan oluşmaktadır. O zaman çocuklar puzzle'ıma başlamaya ne dersiniz? Hadi yapalım. Evet çocuklar, ilk parçamla başlayalım. Evet, ilk parçamızı koyduk. Yukarıdan, üst köşeden başladık. Kayıp Balık Dory'nin ilk arkadaşı çıktı. Evet. Üst sıramız neredeyse tamamlandı. Bu da son parçası. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar, ben bu puzzle'ımı yaparken biraz zorlanıyorum. Çünkü şekilleri hep bu şekilde olmuyor. Biraz da böyle dikey şekilde oluyor. Ve benim de kafam birazcık yaparken karışıyor. Ama onları bulmak çok eğlenceli. Kayıp Balık Dory de ne kadar heybetli görünüyor. Bakar mısınız? Kocaman gözleri var. Nasıl da şaşırmış bakıyor. Evet. Onu tamamlamaya devam edelim. Bir diğer arkadaşı da geliyor. Evet. Aa, en alt sıramız kalmış sadece. Ne kadar da hızlı oynuyoruz. Alt köşemizi de yapalım. Sizler de oynuyor musunuz? Bakın benim böyle çeşit çeşit bir sürü puzzle'ım var. Çok eğlenceli. Sizlerin de oynamasını tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi son köşemizi de koyalım ve puzzle'ımızı tamamlayalım. Evet çocuklar, bakın puzzle'ımı hemen tamamladım. Kayıp Balık Dory puzzle'ım bu şekildeydi. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki puzzle'ımda görüşmek üzere.